Yine Enes radıyallahu anh anlatıyor muhterem kardeşlerim. Hazreti Enes, Ebu Talha var bilirsiniz, büyük sahabilerden. Medine'de Medineli zengin tüccarlar arasında en zengin tüccarlardan bir tanesi. Medineli sahabeler arasında çok zengin. Ve mescidin önünde Beyraha diye bir tane hurma bahçesi var. Medine'de böyle en metrekaresi diyelim, en verim veren, en kuvvete sahip bir mekan Beyraha adında hurma bahçesi. Allah Resulü de çok seviyor. Ebu Talha kendi malı olduğu için çok sevdiği bir bahçedir. Resulullah Efendimiz mescitten her çıktığında Ebu Talha'nın o Beyraha adındaki mescidin önünde o bahçesine girer, ondan tatlı sular içerdi. Ve bir gün bir ayet nazil oluyor muhterem kardeşlerim. Ayet şu şekilde: لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden infak etmediğiniz müddetçe iyiliğe erişemezsiniz. Ayet bu geliyor. Arzuladığınız, sevdiğiniz, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda vermedikçe iyi bir iman etmiş Müslüman olamazsınız diyor. Bu ayet mealindeki gelince Ebu Talha Peygamber Efendimiz'e geliyor. Diyor ki ya Resulallah, en sevdiğimiz maldan Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz buyuruyor. Benim de diyor en sevdiğim mal, zenginim, tüccarım ama mallarımın arasında en sevdiğim mal şu Beyraha adındaki hurma bahçeliyim diyor, diyor. Ben bunu Allah ve Resulü yolunda bahşediyorum, infak ediyorum diyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diyor ki Allah katında onun hayrını ve ahiret azığı olmasını umuyorum. Ey Allah'ın Resulü, Allah sana nasıl ilham ederse onu öyle infak et. Yani nasıl infak etmek istiyorsan, nasıl değerlendirmek istiyorsan o senindir. Buradaki nükte nedir biliyor musunuz? Ebu Talha'nın yaptığı sadaka, verdiği hizmet çok önemli. Bazı insanlar hayır hasanatta bulunduğunda ne diyor? Ben bu hayrı kendim yapacağım. Ben bunu kendim vereceğim. Teslimiyet, inanmışlık. Ebu Talha'nın Peygamber Efendimiz'e olduğu o güvenin teslimiyeti görüyor musun? Kendin dilediğin noktalara tasarrufu sana aittir ya Resulallah. Allah sana nasıl ilham ederse ki sen yaptığın her şey ilham vesilesidir. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki iyi yaptın Ebu Talha, senin için karlı bir mal oldu. Yani en büyük kar bu şekilde oldu. Sen Allah yoluna en sevdiğin şeyi infak ettin. Bundan daha karlı bir şey elde etmesin, etmemişsindir diyor. Ve Allah Nebisi diyor ki sözünü dinledim. Ben onu, evet diyor ki Peygamber Efendimiz, Sözünü dinledim. Ben onu akrabam, akrabana vermeni uygun görüyorum diyor Ebu Talha. Ben onu almayacağım. Git bunu akrabalarına dağıt. En sevdiğin bu malı git akrabalarına dağıt. İnsanoğlunun en arzulamadığı şey nedir biliyor musunuz? Yakınlarının, en yakın akrabasının tüccar olarak ileri gitmesidir. Ve Allah Nebisi Ebu Talha'nın nefsini adeta zorluyor böyle. Size deseler bir gün bir evliya Allah, bir peygamber huzurunuzda olsaydı, en sevdiğiniz malınızı dağıtın veriniz, akrabanıza veriniz dediğinde nasıl bir halet ruhaniyeti olacak değil mi? Ve Peygamber Efendimiz bunu söyleyince Ebu Talha uygun gördüğün gibi yapayım ya Resulallah der, bahçeyi akrabasıyla amca çocukları arasında ikram ediyor. Demek ki sıla-i rahimin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar Allah katında değerli olduğunu verilirken de bir örnek olarak biz bunu görüyoruz. Rabbim inşallah bu şuurda hareket etmeyi nasip eylesin.